Eğer macerayı seviyorsanız Moritanya'ya bayılacaksınız. Eğer macerayı seviyorsanız Moritanya'ya bayılacaksınız. Eğer macerayı seviyorsanız Moritanya'ya bayılacaksınız. Bu Kuzeybatı Afrika ülkesi Sahra'nın denize uzandığı yerdir. Hızlı bir tura hazır mısınız? Moritanya, Sahra Çölü'nün kenarında Senegal, Mali, Cezayir, Batı Sahra ve Atlantik Okyanusu ile çevrili bir ülkedir. Başkenti Nouakchott, sahilin hemen yanında hareketli bir şehirdir. Topraklarının çoğu sıcak ve kurudur. Peki ya kültürü? Her şeyden çok farklı. Burada Arap Berberi ve Sahra Altı Afrika gelenekleri birleşir. Resmi dil Arapça ve günlük yaşamın kalbinde İslam vardır. Moritanya demir cevheri açısından zengindir. Ancak yoksulluk ve çölleşme gibi büyük zorluklarla karşı karşıyadır. 1960'ta Fransa'dan bağımsızlığını kazandığından beri Afrika ve Arap dünyasının kavşağında durmaktadır. Yani bir dahaki sefere macera hayal ettiğinizde çölün kültürle buluştuğu Moritanya'yı hatırlayın.